Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün de uydu görüntüleriyle alakalı bir videom olacak. Şimdi uydudan tabii insanlar görüntü arıyorum diye bir sürü olaylar var. İşin gerçeği tabii ki burada renklendirici olayı. Yeryüzündeki renk katmanları bizim gözümüzle göremediğimiz yer altından gelen renkleri ayıracak programlar önemlidir. Burada ben bir program buldum ve bunlardan bir ayrıştırma yaptım. Beraber bunlara bir bakalım. Hani gerçeği var mıdır yok mudur ona göre hepimiz bir akıl yürütelim bakalım arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım bir. Birinci görüntümüz burası. Burası arkadaşlar Sart Kalesi'dir. Şu bölge Sart Kalesi'dir. Şu bölgede şöyle bir görüntüler var. Evet. Bunu ben programa koyduğumda bu kalenin toprak altındaki bir yansıma şu şekilde çıktı meydana. Buradan bir geçiş, tünel geçişi görünüyor. Ve buralarda yine yapıların olduğu görünebiliyor. Öyle düşünüyorum ben. Çünkü her tarafında yok. Sadece bir bölümünde, yani şu tarafta var. Yani şu bölümde. Gördüğümüz şu bölümde. Bu tarafa doğru. Bu tarafta tapınak var. Artemis Tapınağı var bu tarafında. Kalenin. Bu tarafa da bir çıkış vermiş. Burada direktmen antik kente gidiyor. Yani Sart bölgesine gidiyor arkadaşlar. Böyle bir durum gösteriyor. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Burası Artemis Tapınağı. Sart'ta. Büyük bir tapınak burası. Şurada bir bölge var. Bu arazinin sahibiyle bir görüşmemiz olmuştu yıllar önce. Bu adam iddia ediyor ki buradan ben bir yerden tünele düştüm. Ve burada bir tünelde ilerledim. Bir taş var önümde, kapı gibi. Taşın oradan bir delik buldum. Oradan diyor fener yardımıyla, el fener yardımıyla bir baktım diyor. Burada nasıl bir tapınak varsa bunun altında da öyle bir yapılar var diyor. Daha görkemli, daha şey. Ve bunu diyor ben devlet büyüklerine hep ilettim. CD yaptım, gönderdim falan filan. Kimse de pek fazla oralı olmadı dedi. O zamanlar böyle bilgiler almıştım. Şimdi burayı ben baz aldım. Bu renklendiriciden bakalım hakikaten bunun altında böyle bir oluşum var mıymış? Bir görelim. Şimdi gördüğümüz gibi arkadaşlar burayı ben baz aldığımda bak burası tapınağın yeri. Açık olan tapınak. Şurada bir kapalı alan kalmış zannedersem orta kısmında. Bir de bu arkadaşın dediği gibi bu arazisinde olan dediği gibi bölge aşağı yukarı tapınak kadar büyük bir muhtemelen bu toprak altında bir yapı var. Boşluktur, yapıdır, her neyse. Çünkü hiçbir tarafta böyle bir durum söz konusu değil. Sadece burada böyle bir durum veriyor bu program. Şimdi geçelim diğerlerine arkadaşlar. Evet. Şöyle yapalım. Burası bir tümülüs. Sart bölgesinde yine Bintepe'lerde bir tümülüs arkadaşlar. Şurada. Şimdi bu tümülüste bir görüntüye bakalım. Bunu alıyorum. Ben bu fotoğrafı koyuyorum tabii ki yani analize. Şöyle bir bu tümülüsün içerisinde yapılar çıkıyor. Yani ikiye bölünmüş. Yani şurada bir yapı var. Burada bir yapı var. Tümülüs içerisinde ve orta kısmında muhtemelen bir geçiş falan var. Bir de şurada bir şey var. Burada bir enerji falan var. Işık yansıması var. Gördüğümüz gibi bu tümülüsün içerisinde görünen bir olay. Şimdi hal böyleyken şimdi soruyorum arkadaşlar. Bu doğru mudur değil midir? Şimdi tabii biz söyleşi yapıyoruz şimdi de. Ama ben doğru olduğuna inanıyorum şu an. Çünkü buradaki bak gözümüzde gördüğümüz hiçbir şey yok. Ama bu kameralar, bu yazılımlar bir şekilde bizim gözümüzde göremediğimiz renkleri ayrıştırıyor. Ayrıştırdığı için de buradaki alttan gelen işte yapıdır, bilmem nedir, bunların enerji renkleri farklı oluyor tabii. Bunlar da ayrı ayrı görebiliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar bir de bu tümülüsümüz var. Dikkatlice bakalım. Burada yine aynı Bintepe'lerde büyük tümülüsler bunlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi herhangi bir şey görünmüyor. Burada gözümüzde gördüğümüz hiçbir şey yok. Ama biz bu programa koyduğumuzda bu resmi, görüntüyü gördüğümüz gibi Burası bir tümülüs. Yeri belli. Etrafı zeytinlik. Ve içerisinde yapı sanki böyle bulu gibi bir sanki perde arkasından görünen bir cisim gibi bu yapı otomatikman görünmeye başlıyor. Ve burada bir küçük bir oda, yani bundan biraz küçük ama burası büyük bir yapı. Boşluk var. Şu bölümler lamba yanıyor, böyle bazen ışık yanıyor buralarda. Muhtemelen açılmamış metal cismi olan, yani metal ışınları olan bir bölümler muhtemelen. Bu odada öyle bir şeyler var. Şimdi bu tümülüsün içindeki bir gördüğümüz yapıdır arkadaşlar. Şimdi yani tümülüsümüz bu ve görüntümüz budur. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Tümülüs, bir tümülüs de burada var arkadaşlar. Ben tümülüsleri baz alırım çünkü büyük şeyler ancak görebiliyorum. Çok küçük işlere pek fazla hani şu an bakamıyorum. Büyük olayları ele alıyorum ben. Büyük yapılar falan filan yer altında. Bunların enerjisi biraz daha yüksek olduğu için belirgin hale gelebiliyor. Burayı da gördük arkadaşlar. Şimdi bunun bakalım neyi varmış içinde. Bunun içine bakıyoruz şimdi. Şeffaf bir şekilde. Evet arkadaşlar. Bunun da buralarda herhangi bir şey yok. Dolgular molgular görünüyor. Bayağı analiz ettim. Şu köşesinde bir oda var. Bir yapı var arkadaşlar. Yalnız bir ışık veren bir oda bu. Burada bir enerji var. Muhtemelen metal şeyler, objeler var ki bir ışık yansıması oluyor. Bu tümülüste de dediğimiz gibi buraları sen komple dağıtsan bile hiçbir şey bulamıyorsun ama bu bölümde bir oda var. Evet. Şimdi bir de şu tümülüs var arkadaşlar. Burada bir oynama yapılmış, çalışma yapılmış. Kimler yapmış bilmiyorum. Bu da aynı Sart bölgesinde. Ben uydudan aldığım bu görüntüler arkadaşlar. Ben yanlarına gitmiş değilim. Bilginiz olsun. Şimdi bu da bu şekilde bir görüntü atıyor. Şimdi buradan adamlar girmişler. Muhtemelen bunun giriş bölümü, koridor bölümü, dramos bölümü şuralardan giriyor. Çünkü burada karanlık yerler buralar. Bu mavi olan, yeşil olan yerler kapalı boşluklar. Kapalı alan boşluk ve boşlukların verdiği bir renk katmanları. Şuradaki yanan ışık bura bir oda gibi görünmüyor arkadaşlar. Ama buradan bir geçiş olabilir ve lahit gibi bir şey olabilir. Yani metal yansımaları var. Çünkü ışık yanıyor burada bir. Güneş gibi böyle parlıyor.
Biraz da analiz ettiğimde. Böyle bir durum söz konusu. Sizlerle de paylaşayım dedim. Hani ne kadar doğru olur acaba, ne kadar doğru olmaz bilmiyorum. Ama bir şekilde bunların içerisini bu şekilde görebiliyoruz. Yani aynı programda şuralarda dikkat ettiğiniz gibi hiçbir şey yok. Bak, hiç yansıma falan yok. Yani normal zemin. Ama buradan yansıma var. İçeriden gelen bir olguların yansımaları var. Ve bunları da böyle gösterebiliyor arkadaşlar. Yani bu bir uydunun görüntüsü değil arkadaşlar. Yani uydudan aldığımız bir görüntü değil. Ben bunu tekrar söylüyorum. Biz uydudan aldığımız sadece fotoğrafı kesip bu programa koyup programda renk katmanlarıyla oynayarak oradaki bir nesneyi çıkarmaya çalışıyoruz. Yani onun bir görüntüsünü almaya çalışıyoruz. Ama dediğim gibi çok küçük şeylere bakmıyoruz. Sadece hani şu anki durumda büyük yapılar falan varsa ve toprak altında. Yani bu bir tümülüs olmayabilir. Bu bir düz alanda olabilir. Demin gösterdiğim gibi. Bunlar tümülüs. Tam içleri böyle. Ama böyle bunun gibi bir düz alanda olabilir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bununki de burada. Buradaki renk dediğimiz gibi arkadaşlar burada bir boşluk var. Yani boşluk verisi bir resimdir bu. Adamın dediği doğrudur. Ben katılıyorum adama. Bunun, şu sırt bölgesinin altı komple boş. Ve bunun gibi bir tapınakta bir yer altında mevcut diye düşünüyorum ben de arkadaşlar. Evet. Burası da kale. Yüksek bir alan. Üstü düz tabi kale. Burada surlar böyle gidip geliyor böyle. Ve komple surlarla çevrili. Bu deminki gördüğümüz şura, şu tapınak şu kalenin bu tarafına kalıyor. Yani kale burası. Bunun alt tarafında düz alanda o tapınak arkadaşlar. Sol tarafı da yine antik kente, yani Sardes'e doğru gidiyor. Oraya gidiyor. Şimdi bunun buradan girişi de kale altından kaçış ya da girişi de dediğimiz gibi şöyle bir şekilde bu tarafa doğru bir giden bir yol var. Bunun altı muhtemelen boşluk yapılar var. Böyle gidiyor arkadaşlar. Evet, bunları ben sizlerle paylaşayım dedim arkadaşlar. Yani sizler de uğraşıyorsunuzdur bu işlerle. Ne kadar doğrudur, ne kadar değildir. Bunu sizinle paylaştım arkadaşlarım. Bu bir bilgidir. Bilgi amaçlı bunları ben paylaşıyorum. Farklı bir amacımız yoktur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.